Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi sorumuza geçelim. Şekildeki yanal ayrıt uzunluğu 8 olan KABC düzgün kare piramidin KCA 60. KCA burası 60'mış. Peki arkadaşlar diğer derste söylemiştik. Ayrıt uzunlukları eşitti. Yani KC, KA eşit olduğuna göre iki kenarı eşit. Yani burası da 60 olması gerekiyor. Yani KAC de 60. KAC de arkadaşlar 60 olacak. Burası 60 60, o halde K da 60 olacak. Yani KAC üçgeni eşkenardır. KAC eşkenar. Yani burası da 8, burası da 8 diyeceğiz arkadaşlar. Peki arkadaşlar, şimdi ABCD kare olduğuna göre ben A'dan C'ye çizildiğini biliyorum. B'den D'ye de bir çizelim. Dik gelecek. Yani burası 8 8, burası da 8 olacak. Yani burasına 4, buraya da 4 çıkacak. Peki arkadaşlar buradan da bir çizersek burasına G diyelim. K'dan G'ye bir diklik çizeceğiz. Burası dik olduğuna göre 90'ın gördüğü 8, K'nın açısının yani şu kısmının gördüğü 4. Yani 30'un gördüğü 4, 60'ın gördüğü de 4 kök olacak. Yani burası 4 kök 3 olacak arkadaşlar. Şimdi buradan sonra AG'nin 4, GC'nin de 4 olduğunu biliyoruz. Şimdi buradan sonrası kolay. Hacimi bulmak. Bizden zaten hacmi istiyor. Hacim yazalım arkadaşlar. Hacim nasıl bulunuyordu? Taban alanı yani 1 bölü 3 ile tabanı 3'e böleceğiz. Taban alanı 3'e bölüp yükseklik ile çarpacağız. Peki arkadaşlar taban alan ne? Şimdi burası arkadaşlar burası 4 ise burası da 4'tür. Kare olduğu için 4 4. Burası da 4 kök 2. Aynı zamanda burası da 4 kök 2 olduğunu bilmem gerekiyor. Taban alan iki kenarın çarpımı değil miydi? Alanı bulmak için karelerde iki kenarın çarpımı. Yazalım. 1 bölü 3 çarpı 4 kök 2'nin 2 tane olduğu için karesini alıyoruz. Çarpı yükseklik. Peki yüksekliğimiz kaç? Arkadaşlar yüksekliğimiz K'dan G'ye yani 4 kök 3 diyeceğiz.
Peki burası 16. 2 ile çarptım 32. 32'yi 4 ile çarparsam 128 kök 3 bölü 3 olacak. Yani cevabımız 128 kök 3 bölü 3 olacak. Bizden hacmi istemişti. Hacmimiz bulunmuş oldu. Şimdi diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Bir düzgün kare piramidin yan yüzü taban düzlemiyle 60 derece açı yapmaktadır. Bir yanal ayrıtı 2 kök 15 olan bu düzgün kare piramidin taban alanı kaçtır? Öncelikle arkadaşlar biz bir düzgün kare piramit çizelim. Şöyle düzgün bir kare piramit çizelim. Arkadaşlar şu şekilde A, B, C, D diye adlandıralım. Şimdi devam edelim arkadaşlar. A'dan T'ye, D'den T'ye, T'den C'ye, T'den B'ye, 1, buraya da T diyelim. Kare piramit çizmiş olduk. Şimdi taban düzlemiyle 60 derecelik açı yapıyor. Taban bir yanal ayrıtı 2 kök 15. Yani şurası 2 kök 15. TC, TA, TB 2 kök 15. Kare piramit olduğuna göre T'den H'ye bir diklik indiriyorum. İki eşit parçaya bölünüyor. A, A diye. Burasına 2A diyelim. Sonra arkadaşlar ağırlık merkezi buradan bir TG birleştirelim. Şu ikisini birleştirdikten sonra dediği yani taban düzlemine 60 derecelik açı yapmaktadır. Yani burası 60 derecelik açı. Peki 90, 60, burası 30. 30'un gördüğü 2A'ya burası yarısı yani A'dır. 30'un gördüğü A ise 90'ın gördüğü 2A. 60'ın gördüğü de A kök 3 diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada sonrası kolay. T, H, T buraya H demiştik. T, H, C dik üçgenin Pisagor'u. Yani A'nın karesi artı 2A'nın karesi neye eşit? 2 kök 15'e. T, H, C diyelim üçgeninden. A'nın karesi artı 2A'nın karesi neye eşit?
2 kök 15'in karesine. 2A'nın karesi 4A kare. A kare daha 5A kare. 2'nin karesi 4. 15 kök 15'in karesi 15. 4 ile 15'i çarparsam 60 olacak. Her tarafı 15'e böldüğüm zaman A kare 12. A da dışarıya 2 kök 3 diye çıkacak. Peki arkadaşlar, benden alan ABCD istiyor. Gerisi kolay. Yani iki kenarın çarpımı. Alan ABCD. Çünkü piramidin taban alanı, yani alan ABCD istiyor. 2A çarpı 2A. Yani 4A kare mi olur? 4 çarpı A kare kaçtı zaten? 12 idi. Direkt 12 yazalım. 4 ile 12'yi çarparsak ne olacak? 48 olacak. Bugünlük dersimiz bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere.